Didim Hisar Mahallesi'nden herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Müstakil, müstakil girişli 3+1 ebeveyn banyolu, terası da pergöle ile kapatılmış, terasından da deniz manzaralı böyle bir geniş bir yeşil alanı ve veranda alanı olan, duvarları da patlatma mermerden işçilik yapılmış, otomatik panjurlu, sürgülü kapılı, salonumuzdan ve mutfağından çıkış yerimiz. Güzel bir ev tanıtmaya çalışacağım sizlere. Müstakil, kendimize ait bir kapımız. Evimizin ana kapısından gelelim. Artık detaylı şekilde evimizi tanımaya çalışalım. 3+1 ebeveyn banyolu, otomatik panjurlu, müstakil. 6 milyon 800'e artık daireler iç içe, kapı kapıya, göz göze. Burası müstakil. 6 milyon 800'e tabii ki pazarlığımızda mevcut. Televizyon üniteleri çok güzel. Hoşuma gitti. Ve bu şekilde mutfağımız kısmi ayrı mutfak. Kalite çok güzel. Kendini gösteriyor. Yani bak kalite ben buyum diyor yani. Priz yerlerimiz yeterince çok mevcut. Dolaplarımız, bulaşık makine yerimiz. Alan, ortam çok güzel. Klima altyapıları bütün odalarda ve her yerde hazır. Altyapı zaten sorunu yok. İskanı alınmış. Müthiş bir cıvıl cıvıl kuş sesleri içinde deniz manzaralı bir ev tanıtmaya çalışıyorum sizlere. Bu bizim üst kata çıkışımız. Üst kata çıkışımızın da sol tarafında böyle bir lavabonun olması gayet güzel. Yani salon mutfakta böyle bir ayrı kapının olması çok çok cazip. Birçok yerde salon mutfak hepsi bir yerde. Lavabosu, tuvaleti bir yerde. Onlar biraz hoş olmuyor aslında. Şimdi bir üst katımıza çıkalım. Tanımaya çalışalım. Merdivenler mermer, renk tasarımı mükemmel ve çok rahat, böyle dik merdiven değil, rahat bir üst kata çıkışımız var.
Benim hoşuma gitti bu ev. Aslında villa diyoruz biz bu tür yerlere ama siz ister ev deyin, ister villa deyin. 6 milyon 800 pazarımız mevcut. Otomatik panjurlar, Fransız balkon, o da çok geniş, rahat. Bu yatak odası çok çok geniş. Ebeveyn banyosu, bu yatak odamız bir üst katta. Bütün altyapılar hazır. 6 milyon 800 az para değil ama tabii ki artık daire fiyatları dahi ne kadar oldu şimdi her yerde biliyorsunuz, görüyorsunuz. Çok güzel bir işçiliği, mimarisi yapılmış. Benim gayet çok hoşuma gitti. Kalite var. Şimdi kaliteli yeri başka oluyor. Yani içine girdiğiniz zaman bir evin, bir villanın, bir dairenin neresi olursa olsun. Yani ben buyum diyor yani. Ben buyum. Bu kadar fiyatların yüksek olmasının en sebebi arsa fiyatları. Arsa fiyatları gerçekten de ülkemizde çok yüksek. Burası da balkonumuz. Balkonumuzdan da böyle bir deniz manzaralı, terasından da daha detaylı şekilde tanıtmaya çalışacağım. Merdivenler falan gayet, daha önce dediğim gibi çok rahat. Bir üst kata çıktığımızda sol tarafında böyle vestiyer ve dolapların olması gayet güzel. Çamaşır makine yeri. Böyle üst katı termosifon yeri. Yani böyle bir yerin ayrı yapılması da gayet güzel olmuş. Rahat bir yatak odası. Bu yerde ebeveyn banyosu. Ev çok güzel. İçi, mimarisi, kalitesi, her şeyi çok çok güzel. Müstakil girişli 3+1 ebeveyn banyolu. Bu şekilde de bir terası, terasın üzeri de pergole ile kapatılmış.
Didim Hisar Mahallesi'nde 3+1 müstakil ev tanıtmaya çalıştım sizlere. Ünaldı Gayrimenkul Didim'de, Bodrum'da. En güzel, uygun, hesaplı yerler tanıtmaya ve siz saygıdeğer dostlarımıza ev sahibi ve villa sahibi yapmaktan mutluluk duyar. Saygılarımla Remzi Ünaldı.